İyiyim. Sen hoş geldin. Hoş bulduk. Ne haber? Ne yapıyorsun? İyiyim öyle ne yapayım? Televizyon seyrediyorum. <laughs> Sen niye hiç dışarı çıkmıyorsun Meltem? Hep evdesin yani. Sen bu kadar televizyon seyretmezdin ki. Anne bileyim böyle iyi geldi yalnız olmak, evde olmak, böyle yayılmak filan. biliyor musun? Kumanda bende. <laughs> yani insan sadece şu kumandayı ele geçirebilmek için boşanmayı düşünebilir. Gel hadi sinemaya gidelim senle. Ay yok. Yok ya. Ben iyiyim böyle. Vallahi güzel evde olmak. <gülüyor> <gülüyor> ya ben iyiyim. Vallahi iyiyim. Sen merak etme ben iyiyim. Ay canım zaten yürümüyordu. Sen de biliyorsun yürümüyordu. Zaten bitmesi lazımdı yani iyi oldu. Tabii canım. Ben Haluk yaşarım. Bak iki, iki üç günlü ben anladım yaşarım yaşarım. Ben Haluk Kussuz'u yaşarım gayet yaşarım. Sen hiç merak etme beni. Valla. Ayten hafta sonu bir yerlere gidelim mi? Aa olur gidelim tabii gidelim. Gidelim değil mi? Hmm, hazır kimseye de sormayacağım etmeyeceğim gidelim. Bakayım şuradan biraz. Aa, aa. Bir şey söyleyeceğim İtalya'ya gidelim. Roma mı Milano mu? Ha. Ha? Bilmem. Milano. Milano'ya gidelim. Olur. Ne yapıyorsun? Bakayım. Bakacağım şimdi uçaklara. Bakayım. Aa, fiyat da çok uygun. Öyle Ay mi? fiyat çok uygun. Meltem iç hatlar gibi. Alıyorum bileti. Alıyorum. TC kimlik numaranı versene bana. Benimkini gireyim. Ya gönül. Hı. Acaba bu hafta değil de böyle bir haftaya mı gitsek? Öyle mi? İyi, hani. i̇yi. Ben böyle bir evimin tadını çıkarayım böyle yalnız yalnız. Nasıl istersen. Uygunmuş ama fiyatlar. Ben belki böyle bir sonraki hafta daha iyi olurum. Yani sonuçta her geçen gün bana iyi geliyor. Hı? Olur. Hı. Tamam. İyiyim ben. Sen hiç merak... İyiyim iyiyim. i̇yiyim çok iyisin i̇yi, tabii canım. Tabii tabii. İyiyim. Zaten... Niye daha önce bitirmemişim ki ben bu ilişki? Bak kaç sene kaybetmişim. Daha önce olmalıydı. Hiç Haluk'la konuştunuz mu? Hı -hı. Haluk sadece senin hayatından gitmedi. Bizim hayatımızdan da çekti gitti. Haluk işte. Nerede kalıyor acaba? Hiçbir şey bilmiyoruz Mertem. Ee, onun bir sınıf arkadaşı vardı. Böyle yakın arkadaşı. Onu aradınız mı? Tuna arıyor. Herkesi arıyor Tuna. Filmi aradı mı? Aramıştır, aramıştır. Rehberdeki herkesi arıyor. Hmm. Tuncer'i aramak lazım. O kesin biliyordur nerede olduğunu. Tuna arıyordur. Meltemciğim arıyordur. Aman canım ben zaten ya halu mu düşüneceğim yani e, baksın başının çaresine yani artık ben de yokum bak ben böyle nasıl. Şimdi güçlü duruyorsa o da dursun. Değil mi? Tabii canım. Tabii, Zaten bundan sonra böyle yaşayacak. Tabii tabii. Biz Milano'ya mı gidiyorduk? Hmm, Milano. Milano tamam. biletlerine bak. Gidelim gidelim evet gidelim. Bence de gidelim. Bu hafta mı? Yok. Haftaya. Haftaya haftaya. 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 Daha iyi. hoş geldin. Hoş bulduk güzel kızım. Hoş geldin Kemal amca. Hoş bulduk. gönül nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? İyiyim canım benim. <laughs> Gel. Ee, damat nerede? Ee... Bir mesaiye kaldı. Ya me mesaiye. Mesai ah yapmayın ya. Evet. <laughs> Ona vereceğim çok güzel bir haberim vardı. Ne öyle mi? Hayırdır? Bak söylemeyin ama sürpriz aramızda kalsın. Tamam, tamam söyle. Şampiyonlar Ligi Beşiktaş Porto maçına bilet buldum. Ha. Biliyorsunuz kapalı kişi oynuyor. Bilet bulunmuyor. Ha. Baba. Ha. Sen Fenerbahçeli değil misin? Ne işin var Beşiktaş maçında? E, tabii Fenerbahçeliyim. Ama o şimdi bu milli maç kızım. Avrupa Ligi'nde e, maç yapan bütün Türk takımlarını destekliyorum. Mesela önce Beşiktaş'ı destekleyeceğim. Sonra Başakşehir'i. Sonra da Konya'yı. Milliyetçi adamım ben. Türk takımları Avrupa'da maç yaptığı zaman daima Türk takımlarını destekler. Bravo baba. Çok güzel. Çok güzel. Hadi. Ya damat bayılacaktı bu işe be. Tabii bayılır. Bulabilirsek bayılır tabii. Efendim Pardon bir şey mi dedin anlamadım. Ay, çok güzel. Ha. Bayılır yani. Bayılır. Değil mi Haluk? Çok sevinir. Porto maçı sonuçta. Tabii. Porto. Ay Porto'ya mı gitsek Meltem? Porto'ya gidelim hadi. Gittin mi sen? Yok gitmedim. Gitmedim. Ha gitmeyin canım. Portoya gidip ne yapacaksınız ya? Ben gittim, memuriyette gitmiştim Portoya. Amasya var ya bizim Amasya. Portoya bas Portoya yerine Amasya'ya gidin. Bence daha iyi. İyi değil mi? İyi çok güzel. E damat gelmeyecek herhalde. Telefonda kapalı herhalde. Göre değil mi? Ya. Uzadı herhalde işi. Evet. <laughs> e, o zaman bana müsaade. Yalnız e, bu sürprizi sakın açıklamayın bakın. Ben söylemek istiyorum. Damadın yüzündeki o mutluluğu görmek istiyorum. E sen merak etme babacığım. Bizden laf çıkmaz değil mi? Çok çıkmaz. çıkmaz, çıkmaz hadi, hadi, o zaman. Hadi bana müsaade Allah. Görüşürüz, Allah. Allah. görüşürüz Kemal amca. Canım hoşça kal. Görüşürüz. Gel mi yavrum? Olsun ya? babacığım. Olur mu? Hadi, hadi Görüşürüz. Hadi. hadi, hoşça kal. Hoşça kal. Meltem ben de çıkayım çocuklara bakayım. Çok ihmal ettik onları. Uyumazsan sonra gelirim yine. Olur sen ne olur keyfine bak ben iyiyim. Ben iyiyim. Yani hatta çok iyiyim. E sen de benim bu kadar iyi olmamı beklemiyordun değil mi? Yani ben de şaşırdım. Böyle i̇yiyim. İyisin, iyisin. Hiç merak etme. Neyse eğer sıkılırsan ara beni oldu t mu? Tabii canım sağ, ol, sağ ol canım. <Gülüyor> gelme gelme. <Gülüyor>

Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.